Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın yeni bir bölümündeyiz. Bakalım karşımıza ne rol gelecek?
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
Şansımıza bu rol geldi. Ne diyebilirim ki? İlk round'dan imposter olmak da tabi zor olsa gerek. <laughs> Biraz zorlanacağız. Ama deneyeceğim şansımı. Ben deneyeceğim. Tamam, Adnan'la mor burada. Adnan birazdan ölecek bence.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çok çabuk yakalanmak istemiyorum. Oo, burada çok kişi abi, çok kişiyiz. Uzun süre sonra ilk defa bu kadar fazla kişiyle oynuyorum ve bayağı heyecanlıyım şu an. Elim ayağım titriyor yani, öyle söyleyeyim.
Bakın elim ayağım titriyor. Görüyor musunuz? Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim?
Aa, öldürmüş bile birini, bakalım nasıl olacak.
Dererererem.
Adnan birazdan ölecek bence. Ha, tamam, ben en son Weapons'taydım da e, olaylar neydi? Ben e, arkada bir şey ayarladım da.
Biz elektriğe girdik. Ee, beyaz beyaz da orada ölmüştü.
Hı hı.
Ondan sonra biri orada vent atmış. Kapıları da kapatmış elektrik.
Kapıyı da kapatıp kanalizasyondan kaçmış demek ki kapıyı kapattıysa.
Ha.
Net değil.
Peki herhangi bir suçlumuz var mı? Net bir suçlumuz falan, o tarz bir şey.
Şimdi Adnan ölmeseydi Emrah derdi.
Bence
Derdi. Dedim.
Ha, yani Emre Alp.
bence
Oğlum ilk elden bana nasıl hem Shapeshifter hem de e, Imposter gelebiliyor ya? Vallahi çok şanslıyım arkadaşlar. Video kaydını açtım ve dedim ki hadi oyuna başlayalım artık. Herkes o an girmişti oyuna. Dedim artık başlayalım. Anında Imposter verdi ve Shapeshifter'lı verdi. Bayağı iyiydi.
Harika bir oyun. Mükemmel.
Bakalım bizim görevlerimiz ne abi? Ha, tamam, şunu şey yapalım. Üste çıkardık. Tamam. Kablo bağlayalım. Yani bağlıyormuş gibi yapalım. Tamam, kabloyu da bağladık. Hmm, sarı aşağıda. Koyu yeşil buraya bakıyor. Zeynep niye <laughs> orada? Security'de bir kişi var ama Security'de şeye bakmıyor. Tamam, ben niye bu kadar şey yapıyorum ki? Harbi abi. Ben oyunu şu an çok zorladım. Gerek yok bu kadar zorlamaya. Abi öldürdüğüm adama dönüşmüş olmam da garip oldu ama. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Kim ölmüş? Kesin Yiğit de.
Abi bir şey diyeceğim. Kim öldü bu arada? <laughs>
Yiğit abi Yiğit. Abdullah Abdullah.
He
Ben
Bu ölmüş.
tamam.
öldüm.
Bir dakika, herkes infosunu versin.
Tamam.
Söyle.
E şimdi ben elektrikteydim. Kapı kapalıydı. Young Love'da biri içeride dönüyordu. Kerem kim vardı yanında?
Kimler elektrik söyleyin. Kimler elektrik?
Ben vardım.
Bir dakika, ceset nerede bulundu ilk önce söyle.
Adminde buldum. Elektrikler kesikken girmiş öldürmüş biri. Onun için göremedim.
Var mı bir fikrim peki?
Elektrik iki saniye dedim.
Gördüğüm biri falan. Rengi neydi?
O zaman Mustafa değil, Kerem değil.
Göremedim.
Birazdan şüpheleniyorum.
Kim abi o zaman?
Ve Emirhan'la aşırı şüpheli.
Ben elektrikteydim oğlum, görmediniz mi?
Kesin bir kanıtınız var mı ki Emirhan'ı şüpheliyorsunuz?
Lan biz vardık Abi elektrikteydim diyor, elektrikte kimse yoktu.
Elektrikte kimse olmadığını sen nereden biliyorsun?
Abi elektrikteydim.
E, kimse yoktu diyorsun. <laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ufak bir konuşuyorum.
Hı.
E, tur başından beri full elektrikteyim. E, Young Laf'la içeride kaldık. Kapı kapandı. Onun dışında Gitti.
Tam kime vereceğiz?
Ben sarı kapıya verdim.
Ben Young Ya da skip skip.
Pembe, pembeye güveniyorum, gelsin benden.
Burada araya girmek istiyorum. Lacivert burada pembeyi koruyor. Ama Emiralp de aynı zamanda elektrikte olduğunu iddia ediyor. Bu üçü elektrikte olduğu halde elektriğin nasıl boş olduğuna Emiralp karar verdi. Onu buradan bir sormak istiyorum ve yorumları da bekliyorum. Evet, şimdilik hala <laughs> yaşıyorum. Bayağı şanslıyım bence. Yani e, biraz telaşlıyım. Yakalanacağım konusunda çok emin gibi bir şeyim yani. Bayağı eminim yakalanacağım konusunda.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Ha?
Tamam yaptık. Tamam yaptım. Zeynep yaptım. Ben yaptım.
Ben sizin patronunuzum.
Tamam alttakini de yaptı böyle. E, çok fazla kişi olduğu için öldürmek çok uzun sürüyor. Bir de artı olarak beni gören hiç kimse yok. Lan görevlerden yenileceğiz he. Ben görevleri çok az yapmışım. Biz görevlerden kaybettik. Evet. Tekrar ben. Tekrar araya girdim. Neden diye soracaksanız da görevleri çok az yapmışım derken şunu kastediyorum. Anlamayanlar için söylüyorum. Oyunda görevlerin kaç tane olduğunu ben karar veriyorum. Bu yüzden de az yaptığımın kararına vardım ve bunu söylüyorum. Yani ben imposter olarak görevleri az yapmadım. <laughs> Onu kastetmedim. Biz görevlerden kaybettik zaten.
Aha Kerem gitmiş. Bu arada oha iki kişi.
İki kill alınmış.
Abi sen Kerem'le kameradaydın.
Şimdi bak şöyle oldu ben.
Abi, Kerem en son benim yanımda değildi. Ben neredeyse full time kamera dedim. Ama neredeyse tabii. Bir ara reaktöre gidip şeyi çözmüştük.
Abi üçümüz kapı kapanmıştı oradaydık, hatırlıyorsun değil mi?
Evet biz üçümüz oradaydık. Sen, ben, bir kişi daha vardı. Kim olduğunu hatırlamıyorum.
Kerem de abi. Kerem'di.
Kerem miydi?
Evet abi.
Ha, ben ona dikkat etmedim. Yani imposter olarak Kerem'i ben öldürmemiş olsam da burada ben bile şu an kendimin imposter olduğuna emin oldum. Ben en son reaktördeydim.
Tamam şimdi ben
Onun dışında başka bir şey hatırlamıyorum.
şey şimdi şöyle. Ee, ben tam elektriğin oradaydım. Görevimi yapıyordum. Sonra elektriğin orada e, ses geldi. Kapı kapandı. Ben orada kaldım. Sonra kapıdan çıktığımda cesedi gördüm.
Tamam. E, info veriyorum. Birini atmazsak şu an kaybedeceğiz. Ee, ilk, ilk tur siyah sen neredesin demiştin.
Kim olduğunu düşünüyorsun?
Neredeyim demiştin.
Abi senden bahsediyorum.
Ben ilk tur ben ilk tur nerede olduğumu hatırlamıyorum ki.
Kanka sen Ee, vent attım. Elektrikte ceset vardı. Sen yukarı Ben, ben sen olduğunu düşünüyorum.
Ben vent atmadım. İlk tur...
Sen dedin ki ilk tur dedin ki ben e, navigasyondayım, sağ taraftaydım dedin.
Ben ilk tur navigasyondayım dem. Ben ilk tur konuşmadım bile. Ben ilk tur direkt şey Discord'da tuş ataması yapıyordum ve bunu da söyledim.
Tamam, tamam işte sen orada bir fake attın bize, ben öyle düşünüyorum.
Evet, geldik asıl kısma. Burada benim fake attığım düşünülüyor ama gerçekten ben Discord'da tuş ataması yapıyordum ve bu yüzden onu videoya bile koymadım. O kısmı kesmek zorunda kaldım. Neden diye soracaksanız da arkadaşlar, ben orada tuş ataması yapıp Discord'dan işte sağırlaştırmam gerektiğinde veya konuşmamam gerektiğinde hemen sesi kapatmak için mouse'uma tuş ataması yaptım. Bunu önceden yapmıştım aslında ama kapamıştım. Tekrar açmam gerekiyordu. Onu açmakla uğraşıyordum. Bu gerçekten gerçekti yani, fake falan atmıyordum. Durduk yere infolandım. Bakalım atıldım mı?
Aslında çünkü hiç görmüyorum abi.
Beni görmüyorsun.
Az önce
Reaktörde beni gördün <laughs> Zeynep. Reaktörde beraberdik zaten.
on beş.
<laughs> Yargılıyor çünkü benim imposter olduğumu duyuyor. Hatta şu an bile bunları söylerken beni büyük ihtimalle duyuyor.
on beş saniye var.
Bir kere gördüm işte, bir daha da görmedim.
Hadi o oyları verin, oyları verin.
Bence siyah.
Veremedim.
Yazıklar olsun arkadaşlar.
Abi sendin değil mi?
Oğlum çok iyi çözdünüz lan oyunu.
Bir kişi daha var ama.
Evet, bu tur böyle bir sebepten dolayı atıldığım için o kadar üzgünüm ki, yani o kadar saçma sebepten öldüm ki, yani başka bir sebepten ölsem tamam burada konuşma yapmam ama yani. Ha, bu arada yorumlarınızı bekliyorum, sizce mantıklı bir sebep miydi yoksa mantıksız mı? Evet, denedim. Denedim. Olmadı. <laughs> Olsun. Zaten görevlerden kaybedecektik, öyleli böyleli bir şekilde kaybedecektik. Kimseyi astıramazdım çünkü. Olsun canım sağ olsun. İyi denedim. Bir kill aldım. <laughs> Öyle düşünmek lazım. Bakalım takım arkadaşım oyunu kazanabilecek mi? Yani kim nerede diye bakıyor da hepsi beraber. Zaten dört kişi kaldılar yani. Birini öldürmesi lazım diyecektim. Zaten öldürdü. Baldiv direkt kill'i görecek ve söyleyecek herhalde. Öyle düşünüyorum. Sizi direkt turun sonuna atıyorum ben ya.
Kırmızı mı bu? Ne renk oluyor? Zeynep kimse zaten full kamera Kolay mı?
Ezvin. Ezvin. Ezvin.
Niye beni öldürüyorsun ilk?
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeceğim.
Baldiv
Sen benim ilk turumu bayağı salladın bu arada. İlk tur ben öyle bir şey yapmadım.
İkinci katil kimdi? İkincisi kimdi?
Evet.
İlk tur hiçbir şey yapmadım ben. İlk tur hiçbir şey yapmadım ben.
Ya, ya bilmiyorum.
Adnan.
Oğlum Baldwin
Öyle
<laughs> Yanlışlıkla salladım bir tık gittim yani.
Abi Adnan, Adnan ilk öl...
Sall- Bak, sallamadım.
Lan bir dakika. Adnan ilk ölmese diyecek ki Emrah katil.
<laughs> Ama sen katildin. Herkes gördü. Hadi bakalım next round.
Abi,
Çok belliydi zaten.
Heh.
Abi.
Sesin geliyor şu an, kulaklığın açık.
Sesler.
Mikrofonu kapat. <laughs>
Oyunlar.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Abi nasıl ben? Abi ardı ardı nasıl?
Ama Adnan bir kim? <laughs> Siz ne? Aynı A ne? Ne? Abi siz nasıl görmediniz bunu?
Bismillah. Neredeydi?
He, Upper Engine'dan aşağı doğru indim, tamam mı? Security'nin hani önünde elektrik şeyi var ya. Kablo bağlama görevi.
Evet.
Biliyorsunuz hepiniz. Onun solunda reaktörün içinde ölü vardı.
Hı hı.
Ben de diyorum ki
Evet.
Tamam.
Zeynep'le şey orada duran Baldiv nasıl görmedi? Bunu soruyorum sadece. Başka bir şey demedim.
Tamam. Açıklama yapıyorum. Bir dakika bölmeyin. Tamam, açıklama yapıyorum. Ben Lower Engine'dan geldim. Elektrik Lower Engine yaktım. Yukarı çıktım. E, Kablo bağlamayı yapacaktım. Solda ben hiç bakmadım. Görmedim zaten. Ama Zeynep ben geldiğimde oradaydı. Zeynep oradaydı.
Hmm.
Ben Zeynep'i bilmiyorum ama ben
Ee, arkadaşlar ben Zeynep'i
Kafeteryadan Medbay'e gittim.
şöyle yaptım.
Medbay'den oraya geldim.
Zeynep
Kablo görevini yaptım. O kadar. Hiç bakmadım hiçbir tarafa. Direktmen kablo görevine gittim.
Ve
Hayır, ben şöyle demek istiyorum.
e, Zeynep'i bekliyorum ben. E, o Midbay'de çünkü şey görevi yapıyordu. Bir tane makineye giriyorsun ya.
Elektriğin oradaymışım. Orada kapı üstüme kapandı ve önümde Emiralp böyle dans ediyordu kapının önünde. İleri geri ileri geri.
O onu hep yapıyor. Bu bence bir şüphelenme değil.
Ne? Oğlum ben elektriğin önünden geçmedim.
<laughs> Yapıyorsa da. Aslında az önce izlediğiniz kısmı koymayacaktım ama Emiralp öyle bir bağırmış ki yani koyasım geldi. <laughs>
Alp mi bilmiyorum ama kafasında böyle taç gibi bir şey olan bir...
Bendim.
Ha, sarı kafa yapmış.
Bendim.
Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, video ile alakalı yorumlarınızı da bekliyorum tabi ayrıca. Arkadaşlar bu kısmı hızlı geçiyorum. Adnan habire üstüme kapıları kapattığı için hiç kill alamadım. Artı olarak e, bir anda butona basıldı. Zeynep suçlandı Deniz tarafından. Kimseyi atmadık ve tekrardan başladık. Kerem, Kerem hayata dön. Kerem. Kerem neredesin Kerem? Kerem hayata dön. Kerem, Kerem. Kerem. Kerem nereye gidiyorsun? Kapı kapalı. Reaktörde biri var mı? Tamam, yok.
Bu arada
Açıklamam var. İlk önce açık lacivert kim?
Ee, Yiğit olabilir mi?
benim de farklı bir şeyim var. Ben de söyleyebilir miyim Emiralp?
Elektrik elektrik işi elektrik kesintisini yapmaya çalışıyorum.
Üç müydü neydi öyle bir şeydi.
Biri kapatıyor ben yaptıkça.
Kaç kişi vardı orada?
Ve
Emrah vardı açık. Ya şu şey var işte. Adını unuttum ya.
Sagopa. Sagopa. Sagopa var. Sagopa.
Ya biri troll atıyormuş, orası belli de belki şakasına da yapıyor olabilir kimse.
Ee, bir de bir daha vardı. Aynen.
Ben bir şey diyeceğim.
Ona kapı kapandı zaten.
Ben şahsen şakasına çok yaptığım oldu mesela.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Da bu sefer şu an Kerem'le yan yanaydım, orada değildim. Kerem de doğrular.
Evet.
Adnan'ın kuzeni e, o sabotaj olduktan sonra kapılar tam kapanmadan önce aşağıdan yukarıya geldi ama sadece Emiralp vardı, Adnan vardı.
Abi bu oyunu oynaması artık çok zor.
E, bir de sarı kafa vardı. Onun dışında Adnan'ın e, kuzeni yoktu.
Delireceğim. Adnan'a Zeynep'i öldürmeyelim yazdım.
Adnan oradan vent atmış olabilir ama Adnan engineer olduğunu.
Ya boş yapma hadi geç ya geç git
Tamam tamam verin.
Sen çok suçluyorsun he.
boş yapma geç.
Ya ben diyor asılıyorum.
Bay bay.
Evet, astık birini.
Oğlum adam değil.
Aa, Adnan'ı astık.
Ahmet bu arada Ahmet Asın.
Kerem'i kestiler.
Sarı kafayla Zeynep değil.
Kendime verdim.
Şu açık mavi kim?
Ben yine Emir dedim.
Ee, a, benim katil olduğumu nereden çıkardınız tam olarak?
Beyler ya sen sus.
<laughs> Ya
Evet, açamadım.
Ölürsün oğlum sus.
bak hayır, bitti oyunda info yok, info yok, info.
İkiniz de ben mi attım?
Sen katil miydin?
Bağırma lan milletin içinde!
Oo.
Katildim de info yok, beni niye asıyorsunuz?
Abi oyun inadına bana katil veriyor. Ben katil olmak istemiyorum ya.
Help me! Help me!
Yani artık yeter. Kıymet versin de oyunu bitireyim.
Ahmet bir şey mi oldu?
Ya başlarım böyle oyuna ya. Vallahi başlarım böyle.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Böyle oyun olmaz olsun abi ya. Ben oynamak istemiyorum artık. Zeynep. Üçüncü impostorsun, üçüncü. Bana yardım edeceksin. Zeynep bir tur kazanalım artık, sıkıldım. Video çekmeyecek.
Ayıp değil mi lan?
Ne impostor olduk ya. Vallahi delireceğim. Oyun sadece bana impostor veriyor. Daha olmak istemiyorum. Evet, burada gördüğünüz üzere ilk önce Kerem'le birlikte duruyorum. Sonra Kerem'le birlikte gitmeye karar veriyorum ama sonra vazgeçip Emir Alp'in yanına gidiyorum. Bir süre beraber takıldıktan sonra da küçük bir sıkıntı çıkıyor.
Kim katil? Sen mi?
Ben katilim ben.
Bak bir dakika öldüm.
Adnan az önce.
Spo spo spoiler vermeyecek şekilde bir şey demek istiyorum.
Bir dakika.
Sana güvenmiştim.
Adnan az önce ben katilim demedi mi?
Sana güvenmiştim. Beni arkamdan vurdun. Yazıklar olsun.
E, bir şey diyebilir miyim?
Soracağım. Ha yok o değil.
Apo katil olabilir mi?
Niye abi?
E, e, az önce Furkan gelip sana dedi ki abi sen mi katilsin?
E tamam oğlum, çocuk sormuş ya işte.
Belki belki çocuğa dedi ki bana katil misin diye sor dedi. Nereden bileceksiniz ki?
Yani çok haklı. Koyu yeşil kim?
Yani.
<laughs> Kerem'i niye astınız oğlum? Kerem'i niye astınız?
Bu hesap ödenecek.
Kim ne derse desin yeğen, intikam.
Evet, burada laciverte dönüşüyorum. Laciverte dönüştürdükten sonra yanımıza mor geliyor. Ve tabii ki ben de Kerem'in
güzel şey.
Bu arada şey, biri yeşil, diğeri galiba kılık değiştirdi, hatırlayamadım ya. Maviydi lan adam. Kılık değiştirdi.
Mavi mi? Oğlum mavi sensin.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Yeşil, yeşil, net yeşil.
Tamam, verdik.
Lan yürü git oğlum bak. Ben elektrikteydim. Sonra Zeynep ablanın yanına gittim.
Emekli paramı yemeğe yatırayım.
Abla mı? Reis şüphelendi.
Tamam, bir imposter kaldı beyler, <laughs> kolay olacak.
Imposter kaldığını nereden biliyor?
Evet arkadaşlar. Maalesef burada Emir bir info veriyor ve bu infoyu vermemesi gerekiyor aslında. Çünkü ölü. Ölü olduğu için de konuşmamız gerekiyor hatta. Buna bir sonraki videoda daha çok dikkat edeceğim. Haberiniz olsun. Evet, burada Zeynep'le dönüşüyorum ve aynı zamanda arkadan da Zeynep'le konuşuyorum. Ama pembe benim dönüştüğümü görüyor ya da ben öyle zannediyorum. Bu yüzden de pembeyin peşini bırakmayıp onu öldürmeye çalışıyorum ve sonra da... Zeynep şu an pembeyi kovalıyor. Bilmiyorum pembe kim. Onu kovalıyor. Aha! Pembenin nerede olduğu gözüküyor.
Niye bu kadar kolay ya?
Bulut abi mi?
Zeynep.
Abi geldiler abi. Ya oğlum bence Bulut abi Zeynep'in kılığına girdi.
Kaybedersin, olur biter, bu kadar.
Oyunda niye sadece kaos var ya?
Kılığa girdi. Kılığa girdi. Ben değilim. Kılığa girdi suçlusu ben değilim.
Oğlum Bulut abi bence ya.
Bence benim ya. Aa!
Adam Ağzıyla söyledi.
Bitmemiş. Oyun bitmemiş abi.
Söyledi.
Kılığına girdi. Kılığına girdi.
Abi ben Zeynep'i ikna ettim, ikna ettim.
Emergency bas. Sarı.
Zeynep'i ikna ettim, ikna.
Sarı bas, sarı bas. Siyah, siyah bas. Bas şunu.
Ben ya basılmıyor galiba ya. Reaktörü mü çözsek? <laughs> Basılmıyor gibi.
Bulut, şey Bulut abiyle bendim.
Bulut abi Zeynep'in kılığına girdi.
Bağırıyor kardeşim bana yardım et diye.
Ne kadar komik.
Herkes bir susabilir mi? Bir şey diyeceğim. Bulut abi üç tur önceden kendinin katil olduğunu söyledi. Ağzıyla söyledi. Dedi ki hani normalde birini asınca katil olup olmadığını göremiyoruz ya.
Evet.
Katil kaldı dedi.
Abdullah astığımızda dedi ki bir katil kaldı dedi.
Evet.
Ya kanka.
Evet arkadaşlar, ben burada Emir'i haklı buluyorum. Eğer siz de imposter olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken birinin asılmasını sağlayıp imposter öldü demeniz. Artık impostersınız.
Siz
Ama Baldiv de zaten Baldiv de zaten direkt katil olduğunu biliyordu onun. O yüzden öyle dedim ben.
Bak ben net, sen benim kılığıma girdin galiba.
Evet evet ben senin kılığına girdim.
Ya, Hata neydi?
Bu arada ben oyunun başından beri Zeynep'in Zeynep'e söyledim.
Ben de biliyorum ya.
Çünkü e, ne konuşsam Zeynep duyuyor beni. Mecbur ben de bu el söyledim yani.
Evet, kapıyı kapattım arkadaşlar.
Hata,
Hala duyuyorum ben abimi.
Mecbur söyledim yani ne
hata olarak ne yaptım biliyor musun?
Oğlum
olduğunu.
Bak bak bak.
aa, hile var ama olmaz öyle hile ya.
Hile değil. Bak
Oyun boyunca bir şey yapmadım ama yani.
ben yerini soruyorum sana, cevap
Hiçbir şey söylemedi yani.
Yalnız yalnız eğer
vermiyorsun ki. Yerini soruyorum ben sana.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Biliyorum arada sırada kendimi çok fazla savundum. Ama gerektiğini düşündüm çünkü belki anlamayan arkadaşlar olurdu. O yüzden de savunmam gerekti. Ee, bu video bayağı bir ders çıkarmam gereken bir video olduğunu fark ettim. Bir dahakine ya bu kadar kişi çağırmayacağım ya da burada yani kuralların dışında davranan insanları bir daha oyuna çağırmayacağım. Bu şekilde yapacağız. Yani kısaca kardeşimi oynatmayacağım ki adaletsiz olmasın. Artı olarak eğer siz de oyunlara katılmak isterseniz Discord'umuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfada var. Hatta yorumlarda da sabitleyeceğim. Evet, bu video bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.